Değerli İzmit halkı, ilçemize yepyeni bir çarşı kazandırıyoruz. Daha geniş kitlelere ulaşabileceğiniz, kendinizi anlatabileceğiniz bir çarşı. İzmit Belediyesi olarak Good4Trust işbirliği içerisinde İzmit'e doğa dostu, adil ve vicdanlı yepyeni bir çarşı açıyor olmanın heyecanını yaşıyoruz. Doğal güzelliklerle dolu, bereketli topraklarımızın yer aldığı değerli ilçemize yepyeni fırsatlar sunacak İzmit Çarşısı'nı 9 Şubat itibariyle sizlerle buluşturacağız. Üreticilerimiz, esnafımız ve kooperatiflerimiz artık ürünlerini ve hizmetlerini dükkan açmak için hiçbir ücret ödemeden İzmit Çarşısı'nda e-ticarete açabilecek. İzmit Çarşısı ile yerel kalkınma ve dayanışmayı arttırırken bölgesel ekonomiyi de canlandırmak istiyoruz. Dünyada bir ilk olan ve tüm Türkiye'nin örnek alacağı İzmit Çarşısı'nı 9 Şubat'ta izmitçarşısı.org internet adresinde açıyoruz. Sizlerle omuz omuza çalışmaktan ve İzmit'i kalkındırmak için emek veriyor olmaktan mutluluk duyuyoruz. Ülkemizde yeni ve umut dolu bir geleceğin ilk adımı olacak İzmit Çarşısı'na katılmak için izmitçarşısı.org internet sayfasında sizleri bekliyoruz.